Diyoruz. otuz kırk katlı bir bina inşaatında sadece baret ve eldiven giymek güvenlik önlemi olamaz. Bu kadar büyük bir inşaatta iş güvenliği sorunlarının faaliyetinin devam ettiği sürece burada bulunması gerekir. Biz bunu daha önce defalarca ettik. İş güvenliği sorumlusunun özel şirket patronu altında çalışan biri olması buradaki temel sorundur. Güvenlik sorumluluğunun, sorumluluğunun doğrudan bakanlığa bağlı olması, kontrollerin çalışma devam ettikçe sürmesi gerekmektedir. Sadece burada değil, Türkiye'nin her yerinde inşaat işçisi hiçbir güvenlik önlemi olmadan çalıştırılıyor. Ağustos ayında şantiyelerde çalışan kırk işçi arkadaşımız patronların karına kurban edildi. En küçük önlemler bile işçinin hayatını hiçe sayılarak alınmıyor.
Köle değil işçiyiz, örgütlüysek güçlüyüz.
Çalışma Bakanlığı'nı da buradan uyarıyoruz. İnşaatlarda hiçbir denetleme yapılmıyor. Şantiyelerde şu an on iki bin denetmen açığı var. Bu denetçilerin alınmadığı için her sene iki soma yaşıyoruz. Biz her sene bu kadar şehit verirken geçen yıla oranla Torunlar şirketi karını yüzde dokuz yüz arttırmıştır. Bu şantiyede üç, üç kuruşluk önlemler ise alınmamaktadır.
Katil şirket hesap verecek.
Dün akşam gerçekleşen olayda gün içerisinde birkaç kez arıza veren asansörle işçilerin taşınmaya devam etmiştir. Asansörün düşmesi ihtimaline karşı alınan paraşüt ve düşme freni gibi önlemlerin bulunmadığını dün akşam işçi, işçi kardeşlerimizin işçi kardeşlerimiz ifade ettiler. Arkadaşlar, burada göz göre göre iş cinayeti işlenmiştir. Sorumluların hesap vermesi gerekmektedir. Torunlar şantiyesinde iş güvenliği önlemleri tamamen alınana kadar çalışma derhal sonlandırılmalı ve burada çalışan işçi arkadaşlarımızın ücretleri ödenmeye devam etmelidir.
İş kazası değil, bu bir cinayet.
Bu bir cinayet! Bu şantiye artık kana bulaşmıştır. Siz burada güvenlik önlemi almazsanız biz sizin patronluğunuza müdahale edeceğiz. İnşaat işçisi kardeşim, çalışırken ölmek kaderin değildir. Bu kara düzen çalışmayı sonlandırmak senin elinde. İnşaat işçisi köle değildir. İnşaat işçisi köle değildir. İnşaat işçisi köle.